Derse geciken öğrencilere ben hocaların dans ettirdiğini falan da biliyorum. <chuckles> Denize giriyor, bir yandan yüzüyor. Çalışmak istiyorsa tabii ki çalışma izni öğrenciler çok kıpır kıpır, öyle eğlenceli, partilemeye gelmiş, eğlenmek istiyor. Selamlar. Bugün English Path'ten Hesna Hanım'la birlikteyiz.
Programlar, okul lokasyonu, konaklamalar, aktiviteler.
Bugün de Türkiye temsilcisi Hesna Hanım'la da birlikteyiz.
Merhabalar Leman Hanım ve merhabalar izleyen herkes. Neden Malta? İsterseniz bunun üzerinde konuşalım. Malta, İtalya'nın güneyinde küçük bir ada ülkesi. Genel olarak eğitim turizmi ve seyahat turizmine dayalı bir ada ülkesi. Ekonomisi eğitim turizmi ve seyahat turizmine dayalı bir ada ülkesi. Çok fazla dil eğitimi öğrencisi, dil okulu öğrencisi olur. Özellikle yaz döneminde. Dolayısıyla çok fazla dünyanın dört bir yanından insanla sosyalleşme, network yapma, İngilizcenizi geliştirme şansınız olur. Yani sadece okulda öğrendiğiniz İngilizce değil, dışarıda da çok fazla sosyalleşme şansı bulabiliyorsunuz. Son derece güvenli bir yer, dışarıda çok keyifli vakit geçirebileceğiniz bir yer. 3 aydan uzun süreli giden öğrenciler için çalışma izninin de mümkün olduğu bir yer. Vize prosesi görece kolay diyebileceğimiz bir ülke.
Hı hı.
Dolayısıyla Malta dil eğitimi için kesinlikle tercih edebileceğiniz bir destinasyon.
Aslında dediğiniz gibi, hani, burada güvenlik kısmı da var. Bence uluslararası öğrencilerin en merak ettiği şeylerden birisi de, hani, küçük bir yer oluşu. Aslında kompakt bir yapıyı bir arada getiriyor ve öğrenciler gittiğinde de güvenli bir ortamda eğitim alabiliyorlar. Bu böyle çok şey, göz ardı edilse de aslında gittiği zaman öğrenciler telefonunu, pasaportunu çaldırmadığı zaman farkı hissediyorlar. Buna ek olarak, hani, aslında ben Malta'daki üniversite öğrencilerine ve şeyleri, öğrencilerin yapısını bir tık daha Erasmus öğrencilerine benzetiyorum. Hepsi bir tık böyle eğlenceli, partilemeye gelmiş, eğlenmek istiyor ve tabii ki, hani, ada ülkesi olduğu için denize giriyor, bir yandan yüzüyor. Çalışmak istiyorsa tabii ki çalışma izni veriyor ama 3. aydan sonra başlıyor. Dolayısıyla harçlığını çıkarmaya ve harçlığını kazanmaya belli bir süreden sonra başlayabilir öğrenciler. Ama onun dışında yaz tatili için çok çok uygun bir destinasyon. Tabii bir de ekonomik olarak euro, pound, dolar cinsinden baktığımız zaman da Malta hakikaten ekonomik ülkelerden birisi oluyor.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.